Hakikaten uykularımız da genel olarak hepimizin öyle. E, uykularımız <laughs> yok gibi bir şey. Ben hiç gitmediğim kadar erken gidiyorum. Aklımız hep orada gerçekten. E, erkenden gidiyoruz. Bir tempo başlıyor. Nasıl geçtiğini hiç anlayamıyoruz. Yani en azından bizim bir ritüelimiz olurdu. Yani bir sabah kahvemiz olurdu. Ne kadar işimiz yok. Öğlen yemeğimiz, bir öğle paydosumuz olurdu. Akşam bir çıkış saatimiz vardı. Onu bilirdik falan. Şimdi onların hiçbiri yok. Yani hani bir kahve zamanımız yok. Öğle yemeğini çoğunlukla unutuyoruz. Bazen bakıyoruz dörtte aman Allah'ım hiçbir şey yememişiz falan. Hani şekerimizi unutuyoruz.
Dörde kadar. Evet.
Öyle günler geçiriyoruz. İşte kimi zaman onda çıkıyoruz, kimi zaman yedide çıkıp seviniyoruz. Böyle geçiyor. Akşam da bununla yoruluyoruz. Nasıl geçiyor anlamıyoruz yani.
Peki.